Ne durun lan? Çakamata getirsene. Orada misafirler var. Yemediğin şey mi?
Eline sağlık.
Hadi oğlum gari.
Biz artık gidelim.
Lan nereye gideceksiniz?
Faz bir yer buluyordu.
Ecan bulsun öyle gidersiniz. Şimdi serseri mayın gibi ortalıklarda ne yapacaksınız? Hadi, hadi. Güzeldir yengem pilav. Koçum tamam. Lan sonra yersin.
Al şunu hadi, var seninkini.
Hadi al.
Su manyak manyak konuş, benim asabımı bozmasana ya. Ya Su sen niye manyak manyak konuşuyorsun?
Baksana pilavları yiyeceğine. Bırak. Hiç yemediğin şey sanki. Verme şuna yenge.
Tamam, tamam.
Yürü. Abi. Git sen Maya ablanın yanına ye. Hadi.
Rahat ol, rahat.
Aslı ben de rahat olacağım ya sevgilim. Aslı.
Ailem diye geldin. Ailen düşmanın oldu, düşmanın da ailen.
Ne oluyor abi?
Ne oluyor birader?
Şşt.
Ya ne oluyor, ne oluyor? Kapatıyoruz burayı. O ne demek öyle ya? Ha?
Ben öğrendim. Otelle denizin bağlantısı kalmadı artık diye bariyer çektiriyorlar.
Kim lan kim?
Kim olacak? Bora işte.
Ya Barış lan. Seydol'ün yok mu o?
Evren amca mı? Yok, olmaz.
Eğer var ya babamsa... Ulan illaki buluyor kendini sevdirecek birilerini ya.
Ya tamam arkadaş. İndirmeyin. Çek kamyonu.
Kararı var. Biz işimizi yapıyoruz. Ya kim gönderdi bir söylesenize. Evren Ergüven mi gönderdi sizi ya?
Ana!
Ya bıraksanıza birader. Alo.
Haydar'ın araziyi mi kapatıyorlar?
Ya boş ver yenge. Karışma sen.
Ya ne boş vereyim? Sattı hayvan herif, sattı. Ah bunun böyle olacağı belliydi zaten.
Ya kaldır arkadaş şunu.
Haydar Haydar.
Çekin kamyonu hadi.
Tamam Hasan. Eyvallah. Ekipler otele varmak üzereymiş efendim.
Güzel. Abi gönderemedi, kollarının altına sığınmayı tercih etti ha.
Bora Yıldız'ın oteldeyse çabuk çıkın. Polis geliyor.
Ya vicdan. En sevdiğim müessese. Sende var mıydı ondan? Hı? Gözde niye bunu yapıyorsun ya? He? Niye benim kanımı oynatıyorsun?
Ya bakın bu kararı kim çıkardıysa getirsin, onlar o diksin bunları.
Ateş, sen gel böyle.
Hadi siz gidin, gidin. Ben Bora'ya bu. Bunlar Bora'ya. Alın Bora'ya. Bizim aşağı depoya indir beni. Tamam. Ha sen değil, sen değil. Şimdi bunlar ön girişte tutmuştur. Sen git onları oyala. Aslı indiriversin, tamam? Tamam abi. Koştur. Koş oğlum hadi, koş. Hadi.
Depo lobinin altında.
Tamam. Kuzu, güvenli bir yer bul.
Ne yaptırım Fevzi Başkomiser? Gel.
Eyvallah Faryalı. Bora Gencay buradan Faryalı.
Bora Gencay gel de gitti. Burada değil. Ne oldu? Hayırdır?
Tamam biz bir kontrol edelim.
İyi. Ya bizim de başımızda böyle bir dert var. Paravanları getirdiler. Ben seni arayacaktım ya. Bir şey yapabilir miyim? Dur bir bak ha. Bu paravanları kaldırtmak için ne yapacağız?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir dakika beklerseniz çok güzel pilavımız var. Su, ateş verin. Rahmetlinin de ruhuna değsin, bir yiyin ya.
Cenazemiz vardı da bizim.
Buyurun memur bey.
Bora Gencay'ın cenazesi mi kelebek?
Burada mı o? Buradaydı. Buradaydı.
Şimdi nerede?
Kıyak bir tekne aldı. Denizin ortasına yol aldılar.
Biz bakalım bir kelebek.
Abi bakın tabii, bakın da şunlardan birer lokma alınsaydınız sevaptır be.
Bir çatal, bir çatal. Çabuk çabuk çabuk.
Nereye buradan?
Şş, çok gevezesin.
Sen asma kilidin anahtarını vermişsindir inşallah Aslı'ya. Vermedin mi?
Ya of ya.
Çok akıllıca gerçekten.
Komiserim aşağıdan bir ses geldi.
Ya yıl olmuş 2017, bariyer mi kalmış işçi abilerim ya? Kaldırın şunu, birbirimizin gözünün içine bakalım ya. Ha, anlaşamayacağımız hiçbir şey yok.
Çekin lan şunları. Çekin. Vatandaşın yolunu kapıyorsunuz. Görüşeceğim sizinle sonra.
Ya hep kaba kuvvet, hep kaba kuvvet ama ya. Tam ben ikna ediyordum adamları ama.
Nereye? Depoya indir ver beni.
Açılmıyor komiserim, arkasında bir şeyler var.
Nereye çıkıyor burası?
Depo komiserim.
Oğlum nereye çıkıyor dedim, neresi demedim.
Vallahi komiserim ben hiç bilmiyorum çünkü abim beni hep korkuturdu. Bak burada yatır var, sakın git.
Kelebek!
Bilmiyorum komiserim.
Nasıl ya? Eskiden otel ve restoran birmiş.
Aa, depoları bir.
Aferin.
Tabii siz öbür taraftan çıkartacak.
Sağ olasın.